Cümleleri için amaç ve ifadesini getirebildiğimiz cümleler amaç sonuç cümleleriydi. Koşul sonuç cümleleri neydi? Bir, bir şeyin başka bir koşula bağlandığı cümlelere de koşul sonuç cümleleri diyor.
Geçen sene bakanlığımız bizi eğitime göndermişti. İşte Tekirdağ Saray ilçesinde eğitim almıştık. Eğitim sırasında bunları defalarca kez tekrarladık. Yani epey uzmanlaştığımızı söyleyebiliriz bu konuda. Hemen görünce olaya müdahale ettim ben de. Eğitim olmasaydı herhalde bugün yardım edemeyebilirdim. Yani baka kalabilirdim açıkçası.
Ee, ben yemek yiyordum. İşte ardından boğazıma sucuk kaçtı. Ee, öğretmenler odasına geldim. Kapıyı çaldım. Ardından Emre Hoca gördü yüzümün kızardığını. Sonradan geldi. Ee, bana ilk yardım yaptı.